Bugün yedi Aralık. Perşembe galiba, haftanın ortasına geldik bile zaten. Yeni arkadaşımız geldi. Dün bir önceki günden arta kalan Noel kurabiyelerini bitirmemiz gerekiyordu. Kendisine şey dedik, hani bugünlük böyle olsun. Yarından itibaren seni full aksiyona sokacağız diye kurabiyeleri bitirmeye bıraktık onu. Ve arkadan diğer işleri hallettik. Ama bir taraftan da anlattık. Yani yarın sabahtan itibaren şöyle koşacağız, böyle koşacağız, şunları yapman lazım. <laughs> Bu sabahtan itibaren vitrin hazırlığına başlayacak bakalım. Bu yeni değişen çalışma düzeninde hem erken kalkıyorum hem geç çıkıyorum. Çok yorgunum, öğleden sonra ne olduğu belli değil. O yüzden sabahki video çekimlerim de biraz seyrek olmaya başladı. Çünkü konuşacak halim yok. İki kelimeyi bir araya getiremiyorum. Şikayet edecek enerjiyi yaratmak istemiyorum. Hani nötr kalırsam en azından bir sonraki sabah erken kalkma şeyi daha çok artıyor. Bu arada hani fiziksel olarak bayağı alışığım zaten buna. Hani yorgunluktan bahsediyorum, sabah uyanma kısmına. Saat beşten önce alarmım çalıyor. beşte çoktan bilincim açık olmuş oluyor zaten. Aslında öncesinde kalkıp bir şeyler atıştırabilsem çok daha iyi ama o on dakika bile o sırada çok önemli geliyor. Kalkmıyorum. Bir şekilde tutturduk. Fritole ile ilgili herhangi bir sorun çıkmadı. Normalde başka işler olduğu zaman fritolenin yapılması tek bir kişiye kalıyor ama şimdiye kadar bir şekilde sabah işlerini birlikte ayarlayıp hamur hazır olduğunda Ceren'le birlikte kızarttık. O bana küçük topçuklarını yapıyor. Ben e, fritöz tarafındayım. E, öyle hani küçük bir döngüde çalışıyoruz. Bu sayede hemen önce gönderilmesi gerekenleri gönderiyoruz. Geri kalanlar bize zaten. Dün Çiğ Çiğ patron ilginç bir şey anı yaşadı böyle. Yeni geldi ona, yeni yüklendi. Birkaç haftadır sabah yolculukları çok geç kalıyor dedi. Dükkanlara tatlılar çok geç gidiyor, pizzalar falan. Niye öyle oldu? Çok, iş yükü çok mu fazla geldi gibi bir şey söyledi. Ceren'le önce birbirimize baktık, sonra ona baktık. Hani biz sana ne anlatmaya çalışıyorduk <laughs> diye. Pizzayı da yapan kişinin onları toparlayıp hemen gelip siparişlere yardım etmesi gerekirken biz siparişleri de bitiriyoruz. Kızartılması gerekenleri yapıyoruz. Diğer dükkandan gelenlerin içini doldurup onlara geri gönderiyoruz. Ekstra kurabiye hazırlanacaksa onları hazırlıyoruz. Yani Mercan'ın rolündeki kişinin pizzaları bitirene kadar geri kalan her şeyin bitiyor olması onların başına ilk defa gelmiş. Çünkü daha önce söylediklerine göre kırk, elli, altmış pizza gibi sayılar yaparlarmış daha önceden. Geçtiğimiz yazdan beri on iki pizza falan yapıyoruz. Hani buna rağmen bütün o işlem sekiz buçuğa kadar sürüyordu. Zaten sadece pizzayı bekledikleri için biz arkada geri kalan her şeyi hazırlayıp gönderebiliyorduk. Böyle iki tur falan yapılması gerekmiyordu. Ama dedi ki bu böyle olmaz. yedi buçuk maksimum yedi kırk beşte onların zaten gitmiş olması lazım. Böyle sekize falan kalması çok ekstrem durumlarda oluyor normalde. Eğer frittole yetişmiyorsa onları ikinciye gönderin. Servis işini yeniden erkene çekelim madem öyle diye.
Okey.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.